Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Minecraft'ta nasıl elmas bulunur, elmas bulmak için neler yapmalısınız onlardan bahsedeceğim. Hemen hiç lafı uzatmadan başlamak istiyorum. Ee, tabii video başlamadan önce arkadaşlar kanalıma abone olmadıysanız kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi eğer e, öncelikle bu dünya hakkında size bilgi vereyim. Bu dünya benim kendi halimde oynadığım bir dünya, hayatta kalma dünyası. Eğer bununla alakalı seri yapmamı istiyorsanız lütfen yorumlara yazın. Hemen şimdi ee, e, elmas bulmak için nelere ihtiyacınız var ondan bahsedelim. Öncelikle elmas bulmak için yanınıza dört beş tane kazma alın. Bunlar demir olabilir tabi. Demir ilk başlarda size pahalı gelecektir. O yüzden siz taştan bir yedi sekiz tane kazma yapın. Bir tane de demir olsun onların yanında. Ee, bu da bir maden sandım bu arada. Bayağı bir elmasım falan var. Her neyse. Ee, ben bol bol demir yaptım. Yanınıza bol bol meşale alın. Ben de biraz az kalmış. Kömürleri de fırınlara kullandım. Bir şey olmaz. Başka yanınıza bol bol yemek alın. Yemek önemli arkadaşlar. Yanınızda bir kova su, bir kılıç bulunsun mutlaka. Ee, yani bunlar bulunsun. Onun dışında ee, bir de başka bir şeye ihtiyacınız var mı bir düşüneyim. Yok diye tahmin ediyorum. Öncelikle e, aşağıya doğru biraz kazın. Evinizin altından olabilir, başka bir yerden olabilir. Ben buraya bir oda yaptım. Bunu yapmak size kalmış. Tabi. Ondan sonra bir yer belirleyin. Ben, benim yerim burası. Buradan on birinci seviyeye kadar aşağıya kazın. Tamam mı? Bir de iki blok yandan aynısını da yapın on birinci seviyeye kadar. Ondan sonra şuradaki e, yere gelip buraya bir tane su, buraya bir tane tabela ve buraya isterseniz saman balyası koyun. Düşüşünüzü, düşüşünüzü daha da yavaşlatacaktır. Buraya ise en tepeden su bırakın ve şuralarda tabela koyun ki ölmeden yukarı çıkabilirsiniz. Şimdi madene geldiniz. Ee, maden geldikten sonra madenciliği iki taktik ile yapabilirsiniz. Bunlar şu taktiklerdir. Hemen bir yemeğimizi yiyelim. Bir, şuraya bir oda yapın. Artık büyüklüğü size ne kadar kaldıysa. Oradan ikili tüneller açarak oradan küçük tünellerle daha büyük bir alana yayılın. yayılın. Ben uğraşmadım bu seride.
Ee, ben dümdüz gittim. Dümdüz gidebilirsiniz tabi. Size kalmış. Ondan sonra dümdüz bir süre ilerleyin. Ve ondan sonra şuraya girin mesela. Girelim. Kömür, e, kömür diyorum ya. Adı nedir bunun? Toprak çıktı. Alalım şunları. Tamam. Hemen meşalemizi koyuyoruz. Ve devam ediyoruz. Mesela redstone çıktı. on birinci seviyeden yapın bu söylediklerimi. Çünkü elmas genelde on birinci seviyede çıkıyor ve dedik dediğimiz gibi de elmas çıktı. Öncelikle bu elmasın altını kontrol edin her ihtimale karşı. Temiz. Gördüğünüz üzere birazcık beklerseniz kısa sürede elmas bulabilirsiniz. Hemen şöyle gördüğünüz üzere altı tane elmas. Bayağı iyi bence. Şuradan. Hı. Eğer buradan umudunuzu kestiyseniz daha buradan çok elmas çıktı. Daha çıkmaz. Bu arada meşalem az da şöyle kömür de alayım birazcık. Yeterli bunlar. Tamam. Buradan sonra ben yine kazarım. Eğer buradan umudu kestiyseniz bir iki blok bırakıp buradan yine bir tünel açın. Neden iki blok diyeceksiniz, bir blok değil? Çünkü zaten şu duvarı gördünüz. Ancak şu duvarı görmediniz. Buradan girerseniz yine aynı duvarı görmenin mantığı yok. Ancak buradan girerseniz daha da verimli olacaktır. O yüzden buradan girmenizi tavsiye ederim. İki blok yanından yani. Biraz daha kazalım. Siz de bu sırada kanalıma abone olmayı, video like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hemen şimdi ilerleyelim bir süre. Kazmamız kırıldı. Yedekleri var bizde, sıkıntı yok abi. Devam edelim o yüzden. İsterseniz redstone falan alabilirsiniz. Ben almıyorum şu anlık. Kapatayım şuraları. Bir süre böyle devam edebilirsiniz. Eğer şansınız varsa mağaraları falan da ya da demir cevherlerini falan e, karşılaşabil-, e, karşılaşabilirsiniz. Gördüğünüz üzere sekiz tane demir. Mesela bununla demir açısından kendinizi biraz rahatlatabilirsiniz. Hemen tekrar yukarı çıkalım şöyle. Buradan devam edelim.
Evet. Kömür çıktı mesela. Yakıt ihtiyacınızı ya da meşaleniz azsa meşale ihtiyacınızı karşılayabilirsiniz. Biraz daha ilerleyelim. Sabırlı olursanız oyun size bol bol zaten maden verecektir. Tek ihtiyacınız olan şey sabır. Bir, e, bu arada eğer geri dönecekseniz yukarınızı ve aşağınızı kontrol edin. Çünkü bazen elmas yukarıda çıkıyor ve görmeyebiliyoruz ya da başka madenler. Bu da önemli bir husus. Evet, gördüğünüz üzere yine demir çıktı. Bu şekilde demir ihtiyacımı bayağı bir azalttım. Hemen şöyle alalım biz de. Evet. Mesela bence buradan daha maden çıkmaz dersiniz. Bu şekilde devam edersiniz yani. Ee, hemen ben yukarıya çıkıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, döndüm ve şimdi e, yüzeye çıktım. Yukarıya çıktım. Hemen bu sistemi de size göstermek istiyorum. Gördüğünüz üzere elimde on beş tane demir şeyi var. Ee, adı nedir? Unuttum. Cevheri. Şöyle yakıtımızı da şuradan dolduruyoruz. Ve kısa bir süre sonra gördüğünüz gibi ben bu eşyaları çok kısa bir sürede bir, e, pişirdim gerçekten. Hemen e, hatta şuralarda pişmiş olmalı. Aynen, gördüğünüz üzere birinci cevher pişmiş. Onlar da geldiğinde kısa bir süre içinde demirlerimizi almış olacağız yani. Bu sistemin nasıl yapıldığını merak ediyorsanız e, benim kırk beşli otomatik fırın sistemi, e, Minecraft Pocket Edition kırk beşli fırın sistemi adlı bir videom var. O videoyu izleyerek bu sistemin nasıl yapıldığını öğrenebilirsiniz. Yani Ee, elmas da böyle bulunuyordu. Bu şekilde bol bol elmas bulup oyunun kısa sürelerinde, yani böyle daha ikinci gecede falan, ikinci, üçüncü gecelerde elmas bulabilirsiniz. Yani. Evet arkadaşlar, umarım video beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı, bir de bildirimleri açmayı unutmayın. Ee, bir dahaki videolarda görüşmek üzere, hoşçakalın. Ayrıca yorum atmayı da unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere, hoşçakalın. Sağlıcakla kalın.